Ne kadar kendini hırpalasan da bazı insanlara yaranamıyorsun. Farkında mısın? Aman bir şey olmasın dediklerimiz aman vermiyor bu hayatta. Farkında mısın? Dönüp dolaşıp aynı yerden yıkılıyor. Hep aynı taraftan da kırılıyoruz. Farkında mısın? Kaç kere harabeye dönmüş yüreğimiz. Ama her defasında yeni bir umutla inanmışız. O kadar üzülmemize rağmen sanki bir şeyler değişecek gibi yeniden bağlanmışız. Farkında mısın? Gözümüzden ne yaşlar, gönlümüzden ne hayaller, ömrümüzden ne yıllar gitti. Farkında mısın? İnat ettik birbirimize hayatla. Ne biz rüyasından vazgeçtik mutluluğun, ne o gösterdi bize yüzünü huzurun. Baştan kaybettiğimiz bir savaş için boşuna ne yaralar aldık. Farkında mısın? Ömrümüz bitti be ömrümüz. Geçmişin acılarında takılı kaldık. Farkında mısın? Ne hazin bir yoldu bu aşk belası. Onun uğruna kendimizi kaybettik. Farkında mısın? Ders alamadık hatalarımızdan. Geri duramadık akılsızlığımızdan. Gözümüzü kapadık gerçeklere. Kurtulamadık tuzaklardan. Kaybolan günler geri gelmiyor. Bir hayatımız daha yok. Farkında mısın?